Konuşuyordu. Ufak tefek de böyle şey olmuyordu işte.
E nasıl başladı bir anlat bakayım.
O geçti artık, hatırlamıyorum.
Ya ben oralarında ne var bilemem.
Ya
Sen şu yukarıdaki tapsızlarda kızı anlat bakayım bana.
Tapsızlarda
Lan kamerayı
Yukarı tapsızlardaki.
He, orada vardı bir tane.
Orada vardı da dayım kıza aşık değildi. Kız dayıma aşıktı.
He, o, o
Ona niye?
Neydi o kızın babasının adı bre?
Kenan dayı.
Kenan dayı he.
Tapsız Kenan.
Sen nereden biliyorsun?
Biz beraber huvardalık yapıyorduk da oradan biliyorum.
Kızın, kız, yok, kızın ona aşık olduğunu ne biliyorsun?
<laughs> Biliyorum ben. <laughs>
Hayır, pas vermiyor muydun?
Kim?
Şimdi
O değil. Şimdi ben ufak çocuğudum yenge, an, anlatayım hikayeyi.
Evli miydin?
Yok canım, evli, evli falan değil o zaman.
Bekarım ya.
Bekardı. Şimdi bir gün bir gün o kızın babası şey yaptı.
<laughs> Çekiyor bir de.
Şimdi dinle. O kızın babası bir gün bizden bir dana aldı. Dana mıydı, öküz mü? Tam emin değilim ama herhalde e, öküzüydü yani. Ya da danaydı, tam emin değilim. Bir hayvan aldı yani. Dedi ki Nazmi dedi, çocuk dedi bu yola gitmez dedi şimdi dedi. Demek ki dana yemiş. Öküz olsa giderdi herhalde.
Evet.
Ya da tek olduğu için mi gitmez dedi. Ondan sonra
Dana, öküz gider. Öküz alışık olur.
danadır demek ki.
Öküz gider.
Oraya kadar sürsün dedi. Bak ben oraya hiç gitmedim dedi daha. Bu Topaloğlu'nun evinin oradan gittik biz.
He, diyardan aşağı inmiş.
He, oradan aşağı gittik. O gün de akşam o adamın evinde yattık.
Sakar'ın yeresinin yanında yapıştı, yetişti. Allah bir geliyor bizimle yarışıyor bunlar, yan yana geliyorlar. Biz kardeşime diyor ki sür kardeş emri yetişti.
Bir yakın oturdu, Hacer motorda.
Yandan oraya geçtik. Hemen Koca Mehmet rahmetli babama yetirmiş.
Hemen derdi.
Babam sıfır işte arabanın da saati durmadı ya. Kızdı tabii. Babam dedi kalk diyorlar baba. Biz güzel yavaş yavaş geldik.
Peki.
Hmm.
Öyle oldu olaylar.
E peki
Peki.
nasıl oluyor emminizle ya öyle bir şey olmadı da yarışmış emminizi dünden Hacer Dezem anlattı dün akşam bana.
Hı.
Emminizle yarışmışsınız.
Yarıştık değil mi baba?
Değirmenin götüne varınca baban demiş ki emminle yarıştın mı lan demiş.
He.
Yarıştım demiş. Oradan bir zopa çekmiş dayıma. Birkaç tane vurmuş. Anasını avradını siktiğim. Onun e, motorunun şeyi yok, borcu yok. Benim motorumun borcu var demiş. Dövmüş dayımı. <laughs> Doğru mu?
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> arşivlerden bizim de az buçuk haberimiz var. <laughs> O, sen de orada bırakmış gitmiş misin?
Ben de küstüm gittim ha. Birkaç gün gittim.
Eve şey getirmiş, Hacer Dezem getirmiş motoru.
Getirir.
Bilmiyorum, Hacer mi getirdi? Babam rahmetli getirdi.
Aa, yayında dört odunluk diyordu bre.
Bir de şeyde bıraktım şey motoru. Karın içinde sap çekiyor. O adam vurdular ya.
He.
Dört tane adamı. Onların, o adamların sapını çekiyorum. O zaman motorda teybim de var tabii. Teyp bozuldu gavur.
Vah vah vah.
Ben de harmanı yarım bıraktım. Kadir'le gittim. Teybi yaptırdım. Geri geldim. Bizim peder gelmiş oraya.
Bak sen.
Yakaladı bizi.
<laughs>
Baba dedi sen neredesin dedi. Vallahi dedim baba bu makine bozuldu işte, teypsiz ben duramıyorum dedim kendine de. Uzun bir kaplon var otuz kırk metre aküye bağırıyorum.
Tabii.
Kölgede dinliyorum ben teybi. Motor çalışıyor. <laughs>
He.
He? Senin teybini ananı avradını sikerim dedi anca kaldırdı benim teybi yere bir daha çalmadı mı? <laughs>
Abo.
Ben dedim senin motorun anasını avradını sikim ha gidim dedim.
Vay.
Geldim gittim şimdi.
<laughs>
He.
Yanımda da kim var? Velilerin Hazım'ı mı var?
Garanti onlardan biri var.
Veya Ali mi var? Ali var herhalde. Ali'ye dedim hadi lan gidelim. Beraber geldik.
Hayır, kalan bir bir
Velilerim orada oturuyor. Babam motoru o, bitirmiş o şeye. Motoru da takmış şimdi geliyor. O tapsızların aşağıya geçince ne olduysa orada bir şey oldu. Babam bekliyor, orada motor bekliyor falan ediyor. Ulan dedik arkadaş bu adama bir şey oldu. Koşa koşa gittik artık oradan. Vardıydık o gavurun oku kırılırdı. Oku kırılmış patosun. Depes aşağı dönmüş. Kendinin de buluncuna şöyle iyi bir vurmuş.
<laughs>
<laughs> Allah'tan bir şey olmamış.
Gidenler gitti.
<laughs> Artık vardık oradan kaldırdık, yardım ettik. Onu gittim yaptırdım ben. Ee, tabii konuşmuyor gene biz tabii.
Devam etti göre. <laughs>
Ondan sonra sürdüm eve getirdim. Birkaç gün konuşmadım. Ondan sonra geri barıştık hocayla. <laughs>
Vay be ne günlerdi ya.
He. O günler iyiydi gene daha.
Uçuttururdu.
He.
Hiç.
Babamla ne etmiş biliyor.
Tapsız, mapsız uğraşamazdım ben.
Saymel'den gelirken gayrı sap bitmiş geliyorlarmış.
Uçutturdu yavrum ama
Bir de kaçardı motoru ya.
Sadık boşa almış arabaya
şükür Allah'ın keremine de
Evet.
uçuyormuş.
daha şükür Allah bundan sonra da yaptırmasın, kaza da yapmasın.
Neyi, ay, şey, motoru mu uçurtturmuş?
Uçuyormuş.
Uçuttururdu o motoru şerefsiz.
Hiç korkmuyor muydun kadar bana?
E tamam. Oraya koy, ye.
Ay kurban olurum sana.
Bak
Nazlı abi de değil
Tapsız mapsız
saçına yavrum ya.
ki.
uğraşamazdım ben.
İyi kızım
Uğraşamazdı evet.
Çok tapsız salladım ben onu.
ben.
Çocuk
Hazırladı.
Doğru.
Ama şimdiki aklım olsa yapmam.
almazsan da çayırdı herhalde da.
Babanla ulaşılmasıyla
Babamın neresi?
Canım benim çok güzel olmuş.
şeyden sap çektik.
Aferin.
Uzun yayla uzun yayla işte en son bitti.
Aferin benim kızıma.
Ha.
Döndük geliyor yani. Bu Sayın Beyli peki oradan aşağı geliyor.
Sana da yenge yardım ediyor yengesi.
Virajlı, dağlı,
Aferin.
Üf.
He.
uçurum ya her taraf.
Uçurum evet orada.
He.
Kayseri'ye giden.
Sarı, o zaman Sarı Turizm var. Sarı Turizm'in üç yüz ikisi otobüsten yarış ediyor.
Düşerse kızım dur. Uyudu seninki.
He, uyuyor, erkek uyuyor ya.
Ben otobüsü solladım beni şaşayım. Salladım şimdi. Şerefsizim böyle var ya, Nazmi'nin saçları da yumuşak ya. Buraya yapışıyor. <laughs> Motordan da şöyle tutmuş. Lan çocuk dedi bana. <laughs> Benim dedi iki üç tane gene dedi arkamda çocuğum var dedi, karnım edecek dedi.
Elmas, Elmas. Babanın yanına git sen de çık.
Senin o da yok, Allah'tan kork dedim. <laughs> Dedim sen rahat ol Nazmi emmi. Biz dedim bu otobüsten en az yarım saat önce varırız dedim Kozan'a dedim.
Bak.
Ha Kozan'a geldik, ne otobüs var ne bir şey var. Biz Kadıköy'e geldik, belki
Ya.
Bak babanın yanına otur.
otobüs önce o zaman geldi.
Gel.
<laughs>
Gel çekelim. Babayı çekiyorum ben.
Ee, çok felaket arabalar var.
Evet.
He he vay. O zaman biz Sayın Ben dedik oraya geldiler.
Şimdiki traktörler öyle kaçmıyor ama.
Kızım sen ne güzel kokuyorsun öyle.
Şimdikiler o kadar devir de. Hep iddialı ya köyde herkesin motoru var. Şimdi bu dört yüz sekseni kardeşine geçer demiş. Gitmiş şeye, bu alım satımcılara, motor satanlara. Baba beş yüz kırk çıktı demişler ya. dört yüz seksen ne çıktı demişler.
Ha.
He, tozunu gene göremez dört yüz seksen demişler.
<laughs>
Gitmiş beş yüz kırk almış gelmiş ha.
Rahmetli Ali Veli Özsü'nün düğününe gidiyor. Ulan çocuk dedi bu beş yüz kırkı dedi senin için aldım dedi.
Tamam. Şekerlerini sen götürürsün yeğenim, tamam mı?
Aa dedi şimdi dedi görüşecek senden dedi. Senin ettin yeter dedi bana.
Şimdi herkes
Allah'ı.
Sen dedi ne üç binlik bırakıyorsun ne beş binlik bırakıyorsun dedi.
herkes ne, ne kadar atacağını bilmez. Yeğenim şekeri sen tutarsın, tamam mı?
Senden kimse uğraşamıyor burada dedi.
<laughs>
Oğlu Süleyman'a dedi ki kulağı şimdi ya şimdi şey kurs çalıştıralım.
Evet.
Ben yerim çayı.
O da sürüyor. Ne varsa dedi bu motor patlayacak dedi. Celil'in motorunu geçeceğim oğlum. Ben onu bunu bilmem dedi.
He sen daha tamam yeğenim.
O zaman gavurları bak
Abo.
Dedim vallahi istersen dedim
oradaki millet oralar.
Saati biliyor musun böyle?
ağırırsak sana dedim acem mi dedim.
Tamam.
Sen dedim beş yüz kırk değil altı yüz kırk getirsen dedim.
He tamam yeğenim yaptırırım daha.
Eğer beni dedim Tokmaklı'nın üst tarafından sonra gör dedim.
Gene oy oy.
Ben gene dedim vazgeçeceğim senden dedim. Bindiler.
Daya bak.
Rahmetli o zaman Hürü abla kulağı çınlaya sıcağı o şey var. Kokulunun avradı mavradı o zaman bindiler. Cerit Mehmet'in avradı ne? Ya benim naylon da full oldu kendimin de on kişi yok. Bir de o fark var. Şimdi ben korkmaya başladım. Çok da bininci kimseye binme de diyemiyorum.
Orada millet toplanmış şimdi.
Lan dedim adam motoru güçlü.
Doğru söylüyorsun.
Bir sürü dedim adam bindi. Benimki onun iki katından fazla. Lan dedim yani yer bu dedim. Ya bunu ben Tokmaklı'ya kadar en az dedim on on beş dakika açarım dedim. Ondan sonra dedim bana yetişemez. İki de dedim ben iş buldum bir sallarım dedim. <laughs> Neyse çıktık şerefsizim kumarlıya varmadı. Nereden gidiyorum arkada yanımda oturanlara? beş yüz kırk yok diyorlar. <laughs> Sür. <laughs> Basıyorum ben ne varsa ama şerefsizim var ya en az elli altmış kilometre yapıyor.
Hülya yenge açık mısın?
altmış kilometre yapıyor yani.
Hmm, çok demli olmuş.
Yapıyor.
Vardık şeye Andırı'nın karakolun altına vardık.
Nasıl?
Ta Andırına çıktınız yukarıya.
Ha oraya şeyden getiriyor. O sen de.
Kızı oradan getiriyorsunuz geline.
He oradan oradan getiriyor şeyi.
Ha o yüzden oraya gidiyorsunuz yani.
Onu dolu.
Neydiler o bu tarafında bir köy var.
Ümmaliye mi Umma?
Boz Topraklı. Ha Boz
Boz topraklı
Ne dostum?
Topraklı'dan getiriyor.
Ümmaliye mi getiriyorsunuz?
Onu ben yiyeceğim, o da içmiyor şey.
He bu Göğsün aynı ikinci avradın işte.
He, o boz topraklıdan.
He onu getirmeye gidiyor.
Ali Hoca'nın köyüne gelirken.
Kaçırıyor musunuz?
He.
Tas var.
Kaçırıyor musunuz?
Ya yok düğüne gidiyor ya.
Tas var.
Düğün sevmem.
Ha.
Eskiden
Tas, tas, tas.
Bekliyor. Tam şerefsizim otuz beş dakika sonra geldiler.
Şu kenarlarından. Kız tut yiyen tutsana.
Hadi ya.
Dakika tutuyor.
Düşürürüz nereye düşürürüz.
Hep
Şöyle tutsana,
Abo.
bende ya cin durdu, min durdu o zaman hep yanımdalar.
şöyle tut, hadi tut baba bana. Al babası.
Durdu asılıyor bizim havalara.
O zaman
<laughs>
Bas diyorlar.
Al babası.
Bak bizim dört yüz sekseni geçecek motor da gavur yapamadı ki.
ama süren süremiyormuş o zaman be.
Alamazlar yapsın diye. <laughs> Cin durdu. Sağlam diye sen sür diyor ya.
Allah.
Ama onu süren de süremiyormuş.
Oy oy yerim ben bu kızı, yerim yerim.
Ya süremiyor ki gitmiyor mu artık biz onu
Sever onun neyesini, ben
Ay kurban
anlamadık.
olayım kurban.
olurum.
Ben
Gavur yapamadı diyor. <laughs>
Al
şerefsizim alamat sacı geldi.
Kız ya da kerteşine nasıl veriyorsun kız eline?
Süleyman'ın yanında oturuyor.
Ha yeter getir bellersin.
Kız
<laughs>
Bir kelime edecek halı kalmamış adam.
devrilsin demedi. Ay Allah korusun.
Getiriyorum yenge.
Korkudan.
Kızım ya düşürür.
Şimdi ben seslenmiyorum da zoruna gider diye artık büyük.
Şeker ver.
Anneciğim şeker ver.
Tabii.
Aferin yeğenim,
Cindurdunun mirdurunun ağzı yok mu?
Elma şeker ver.
aferin.
He.
Durmaz.
Sen beş yüz ne ki baba diyorlar ya.
Şeker babana şeker ver. Kalan attı herhalde akıllı.
Niye aldın bunu bu kadar para verdin?
Attı mı?
<laughs>
Attın mı Sadık?
Yok.
Evet.
Sadık abi atmadı.
Bir de, bir de adamla dalga geçiyorlar. Niye bu kadar para?
Ya adamla dalga geçiyor ama adam şerefsiz Bu
At
Bir tane şeker yedi.
senin motoruna ben dedim kıyıyorum babamın malına dedim.
Ha dayım şöyle.
Doğru söylüyor.
He, öyle deyince gıcık rahatladı.
Anamına sen gittin geldin mi?
Doğru söylüyorsun dedi Sadık'ım dedi. Sen dedi doğru söylüyorsun dedi.
Ee,
Teşekkür ederim bebeğim.
Sürücüsünden yani bu. Doğru öyle sürücüsünden abi.
Sürücü de ya yoksa beş yüz kırkı geç.
Ya sen öyle bak şimdi Emrullah'ın altında yüz otuz bir Şahin var.
Maşallah benim kızıma.
Bak.
Aferin.
Benim de altımda İngiliz Rover var.
E sen abi getirdi.
İngiliz Rover. Adam yani iki yüz kırk basıyor.
Şerbet getireyim ben çay içeyim.
Yani.
Şerefsizim ben herifi yakalayamadım yüz otuz bir e, Murat'ı.
Aferin ye.
Yani işte sürüşten fark ediyor.
Yengesi süt var.
Adam bana yirmi dakika fark attı Adana'dan e, köye gelene kadar.
Yok hiçbir şey yok öyle şimdi.
Abi manyak gibi sürüyor.
Evde içerim ben.
Sürmekte çok iş var.
Çok iş var. Ben onun gibi süremiyorum.
Bir tane şey vardı bak bu çevrede.
Sana süt vereyim biraz dedim ondan sonra bir bidon bulabilirsem dedim de diyor.
Zeynep Ali'nin Nilüfer'i vardı.
Ben evde içerim var evde diyor.
Bir tane yoktu bu çevrede.
Bunu da veririm ben de içerim
Bir tek
Şişe sütü
ondan sonra.
Nilüfer'di.
alıyorum ben ona.
O gavur gibi çeken kaçan bir motor daha bulamam.
Uy.
Bak, hiç kimse onunla uğraşamazdı. O üç binlik Ford'lar da o zaman çok kaçardı da. O Nilüfer çok zorlanırdım yani. Onu da geçerdim de en sonunda. Yalnız ona çok zorlanırdım. Oğlu da iyi sürerdi onun. Şimdi kamyonu mamyonu var. Ama en sonunda onu da geçerdim yani. Hiç şansı yoktu.
Vay babacığım dedi ki Sadık iyi sürüyor demedi de bu mazot açıyor bu dedi.
Kurtulamazdı yani. <laughs>
Bak o şeyin Hulusi'nin mazotu bitmiyor tarlada gidiyor gidiyor dedi.
Ya mazotla acıyor tabii.
Hı.
O da doğru söylüyor hocam. Mazotun dumanını
O kız
Traktör olsun, araçlar olsun bak.
arttırıyor şerefsiz.
kızardı.
Yani.
Ne kadar çok gaza
Mazot açıyor ne demek?
Yani.
yüklenirsen o kadar aşırı yakar.
Sürüyor. Sürüyor mu?
Tabii canım.
dört bin devir diyor. dört bin devirde yakan mazotla bin beş yüz devirde bir olur mu?
Yazık kadını.
En az üç katı yakıyorum ben onu.
Ki en az üç katı yapıyor tabii.
Çok sürür ama ebeğine de nereye düşeceğini bilirdiler ya.
Yani.
Sürmek her şeydir. Bu kesin.
Kesinlikle ya.
Yeter kolun ağrıdı yeter.
Çok cahillik yapmış.
Aramaz yenge ben bunları. Kim alıcıymış ebe?
Şimdi Zeneger Hasan kendi Emine var ya, Zeneger kendi alık ya, bu da kaçmış gitmiş imiş.
He. He. Hmm.
Onu geri getireceğimiş, anlaşmışlar Emine'yle. Kardeşinden korkusundan ben onu geri alacağım diyemiyormuş. Orada da Tatlı Mehmet'in de bir
Musa'dan korkusundan.
Evet, Musa, Musa emmimden.
kızı varmış, Rahman'ın bacısı.
Emmim rahmetlikten.
Hmm.
Onunla da araya tutturmuşlar. Onu da alacağım. Beni de oradan istediler mi? Kardeşler demişler, leşek gibi alacağım demişler. Lan çocukların gözü gönkü olur, sapsarı olur, ben almam demiş baba.
<laughs> Dur gözünü seveyim ya.
Ya, emmim, emmim rahmetlikten
<laughs> Ya.
Senin mi gözlerin olmuş?
büyüğüm diye çok çekinirdi.
O senin elinin öpüyor.
Saygısızlık yapmazdı.
Evet.
Kardeşlerim gibiler oluyor ya,
Ha.
En son bizim yüzümüzden
çocuklarına da gözü olur, dayılarına da.
Ha.
ablam ablam da var kışkırttık değirmenin götünü bölüşmeden dolayı bir sefer orada karşı geldi emmim rahmetli.
He, orada geldi.
O da ömrü hayatında bir keredir.
Bir kere.
Baban mı?
He.
Vay be. Ne kardeşlik, ne saygı ya.
Yoksa kesinlikle emmim bak tarlaların en iyi yerini alır. En çoğunu alır. Fazlasını alır. Hiç lafını etmezdi bana.
E ama o da haksızlık yapıyormuş.
Diyemezdi ki.
Yapardı. Diyemez.
Diyemez.
Demezdi.
Ama amcam, amcanın düşünmesi lazım.
Ee,
İşte
Haksızlık
ya
düşünmedi o da.
yapıyormuş.
düşünme, saygı ya bu saygı.
Babam rahmetli de gene demedi.
E, saygıyla ne alakası var? Hak yiyormuş ya.
Demez. Onda biz kışkırtmasak gene demeyecekti şerefsiz.
Demez.
Şimdi o zaman bak işte şimdi
İyi biliyorum biz.
Ya onların avratları dedi ki sen
niye dedik beyakten?
Evet, saygı.
Toplumda bizim bir şeyde toplumda birlik beraberlik kalmadı.
çoğunun avradını alın. Mezheben hiç lafı gitmedim zaten.
O zaman birlik beraberlik vardı işte.
Oldu tabii.
Ne? Saygı vardı büyüğe karşı. İsterse hatalı olsun büyük. Sen hatalısın diyemem veya doğru.